Merhaba, iyi günler, iyi haftalar ve iyi sabahlar. Selahattin Demirtaş yıllar sonra, 9 yıl oldu, özgürlüğüne kavuşacak mı? Artık hiçbir engel kalmadı. Sonuçta her ne kadar olay yargıyı ilgilendiriyor dese de, e, olay Cumhurbaşkanı Erdoğan'da bitiyor. Kendisi öyle dedi, yargı dedi, hukuk devletiyiz dedi. Ama onun karar vermesi bekleniyor, onun onay vermesi bekleniyor. O onay verdikten sonra Selahattin Demirtaş özgürlüğüne kavuşabilir. O onay vermediği müddetçe içeride kalmayı sürdürecek Figen Yüksekdağ ve diğer arkadaşlarıyla birlikte. Eğer çıkarsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı uygulanırsa onun için başkaları için de uygulanmak durumunda olacak. Öncelikle ilk akla gelen Osman Kavala ve zaten çözüm süreci dediğimiz ya da terörsüz Türkiye dediğimiz süreçte herkes ısrarla artık somut bir şeyler yapılmasını süreci savunanlar tabii bekliyorlar. Ve bu anlamda Selahattin Demirtaş'ın çıkması, özgürlüğüne kavuşması Türkiye'de sürecin doğru yolda ve güçlü bir şekilde ilerlediğini bize gösterecek. Normal şartlarda kendisinin Ekim ayının başında çıkmasını bekliyorduk ama sürekli ertelendi. Siyasi iktidar son anda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yine itiraz ederek bunu geciktirdi. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki son kararın ardından artık daha fazla okurken bunu oyalama imkanı iktidar için kalmadı. Burada tabii şöyle bir husus var. Birilerinin dile getirdiği demir taşın çıkmasını aslında kendi arkadaşları ya da partisi istemiyor. Ama en önemlisi Abdullah Öcalan istemiyor rivayetleri ki bunun değişik dönemlerde yaptığım yayınlarda ve yazdığım yazılarda gerçek olmadığını Söylemeye çalıştım. Bu bir akıl yürütme. Selahattin Demirtaş'ı Öcalan'ın dışında Öcalan'dan farklı farklı olduğu muhakkak ama Öcalan'la zıt ve hatta ona rakip birisi olarak görmek ve göstermek isteyenlerin önermesi. Halbuki bu e, doğru değil. Realite bu değil. Öcalan'la Selahattin Demirtaş arasında tabii ki çok farklılıklar var. Ama her şeyden önce şunu kabul etmek lazım. Selahattin Demirtaş'ın vakti zamanında o zamanki partinin adı yanılmıyorsam Debti o zamandan itibaren belli bir yerlere gelmesi açık söylemek gerekirse Öcalan'ın bilgisi ve onayıyla olmuştu. Ona rağmen o partilerde yükselebilmek, yönetici pozisyonuna gelebilmek mümkün değildi. Zamanında hatırlanacaktır Öcalan'ın avukat görüşmesi notları sızardı, sızdırılırdı. Artık kim nasıl yapıyorsa ve oralarda Öcalan her kongre öncesi partinin o dönemki partinin kongresi öncesi bir takım isimleri telaffuz ederdi. Ve Selahattin Demirtaş'ın partinin başına geleceğini yıllar önce o da partinin başına gelmeden kısa bir süre önce bir o hareketin içerisindeki önemli bir isimle yaptığım sohbette bana söylemişti Öcalan'ı tercihi Demirtaş kardeşler demişti. Önce Nurettin Demirtaş oldu sonra onun asker kaçağı olduğu gibi suçlamasıyla hapse atılması ve askere gitmesi daha sonra Kandil'e gitti biliyorsunuz. Onun yerine Selahattin Demirtaş gelmişti ki genç bir avukattı, insan hakları mücadelesi içerisinden gelen bir avukattı. Ama Kürt hareketi içerisinden birisiydi ve Öcalan'ın bir anlamda keşfettiği bir isimdi. Demirtaş'ın o günden bugüne yaptığı bir takım açıklamalar aldığı pozisyonların Öcalan'a meydan okuma olduğu yolunda iddialar dile getirildi ki bunların hiç de gerçeği yansıtmadığı bir şekilde ortaya çıktı. Bu konuda son dönemde birkaç yayın yaz, yaptım ve e, bir iki de e, yazı yazdım. Ama orada şöyle bir ilginç olayla karşılaştım. E, Kürt hareketi içerisinde bazı isimler Öcalan'la Demirtaş'ın birlikte değerlendirilmesinden bile çok fazla haz etmiyorlar bu durumun Öcalan'ın otoritesini bir anlamda zedeleyebileceğini düşünüyorlar. Hatta geçenlerde Selahattin Demirtaş'ın Kandil'deki abisi Nurettin Demirtaş'ın yazdığı bir yazıya bakacak olursak orada da benzer bir ton var. Orada da Nurettin Demirtaş hem kardeşine güvendiklerini söylüyor ama ısrarla önceliğin kendi tabirleriyle önderlikte olduğunu söylüyor. Bu da bir ilginç bir e, gelişmeydi bana göre. Her neyse ortada bir takım e, Demirtaş'la hareketin değişik kurumları ve kişileri arasında bir takım sorunlar olduğu muhakkak ama bunların öcalandan ziyade hareketin değişik parti ve belki de Kandil'deki bazı kişilerle olduğunu düşünmek mümkün ama öğrendiğim kadarıyla yakın zamanda bu sorunlar da büyük ölçüde giderilmiş, karşılıklı olarak bir adımlar atılmış ve bir yakınlaşma sağlanmış. Şu haliyle bakıldığı zaman Kürt hareketi de yönetim katıyla birlikte Demirtaş'ın özgürlüğünü bekliyor ve benim duyduğum kadarıyla Demirtaş'ın özgürlüğü çok gecikmeyecek. Şunu diyeceğinizi biliyorum. Sen söyleyince çıkmıyor diyorsunuz. E, buradaki meselenin e, buradaki meselenin biraz farklı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de temkinli olmakta yarar var. Çünkü Türkiye'de kötülük her zaman için daha baskın oluyor. E, şu haliyle Demirtaş'ın çıkması ihtimalinin çok güçlü olduğunu ama yine de temkinli olmak gerektiğini söyleyerek şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çıkınca ne olacak? Çıkınca çok şey değişecek. Bir kere öncelikle çok büyük bir mağduriyet giderilmiş olacak. Sonrasında Kürt hareketi içerisinde bir şahsiyet, bir politik figür Kürt olmayan kesimlere de konuşabilecek, onlara seslenebilecek, onların kulak kabarttığı bir Kürt olarak çıkacak karşımıza ve şu ana kadar ki yaptıklarından gördüğümüz kadarıyla ön son T24'te yazdığı yazıda da bu vardı. Her iki tarafı birbirine özellikle toplumları, halkları birbirine yaklaştırıcı bir takım öneriler ve söylemlerle çıkacak karşımıza ve muhtemelen Selahattin Demirtaş'ı çıkmasının ardından bir takım ziyaretlerde göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ve ilk aklıma gelen Devlet Bahçeli oluyor. Bir şekilde Devlet Bahçeli ile ki Bahçeli en son açık bir şekilde Selahattin Demirtaş'a sahip çıktı. Bunu biliyorsunuz. Bunun ama evveliyatı var. Ta 2024 Kasım ayından itibaren e, aralarında bir diyalog oluştuğunu Biliyorum. E, bu bile tek başına, bu bile, bu fotoğraf böyle bir fotoğrafın verilmesi bile Türkiye için çok önemli olacak. Ama onun dışında da bir takım e, şeylerin, e, ziyaretlerin olmasını bekliyorum ve muhtemelen herhalde Diyarbakır'a gittiğinde İstanbul'da bir meydana e, bu tür yerlerde konuşma yapması kuvvetle muhtemel. Ee, çok geniş kesimler özellikle de gençler tarafından herhalde sahip çıkılacaktır. Ama şunu düşünüyorum parti içerisinde hızlı bir şekilde bir görev talebi olacağını sanmıyorum. Bu konuda acele edeceğini sanmıyorum ve özellikle de Öcalan'ı perdeliyormuş görüntüsü verecek e, hususlardan öze, e, kendini uzak tutacağını evet. tahmin ediyorum. Hem bir taraftan sürece ivme kazandıracak bir takım sözler, eee davranışlar, ziyaretler, belki toplantılar, eee belki televizyon yayınları, röportajlar, bunlar muhakkak olacaktır. Ama belli bir yerde çok acele edeceğini eee Düşünmüyorum, ee, çok deneyimli bir siyasetçi, Türkiye'nin dengelerini ve Kürt hareketinin dengelerini çok iyi bilen bir isim Selahattin Demirtaş. Bunu özellikle e, vurgulamak lazım. Çıkması başlı başına büyük olay olacak. Çıktıktan sonra çok büyük hatalar yapmazsa ki sanmıyorum, çok hazırlıklı olduğunu düşünüyorum hatta kendine bir ajanda bile çizmiş olabilir ve Türkiye'de bu sürecin pozitif anlamda ilerlemesine çok büyük katkılarda bulunacağına eminim. Bugünün itafına gelmeden önce öncelikle 10 Kasım'ı altını çizmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün yıl dönümü kendisini saygıyla ...ve sevgiyle andığımı vurgulamak istiyorum. E, bu sene 10 Kasım'ların e, pazartesi olarak baktığımızda... ...ara tatile denk gelmesi ya da getirilmesinin... E, ...bayağı bir itirazlara, serzenişlere yol açtığının farkındayım. Sizler de yaşamışsınızdır. E, bunu e, görmemiş olabilir mi Milli Eğitim Bakanlığı? Sanmıyorum ama bir şekilde denk geldi diyeceklerdir. Yine de e, özellikle gençlerde Atatürk'e bağlılığın son yıllarda daha saici bir şekilde ortaya çıktığını hepimiz biliyoruz. Bu bize gösteriyor ki engellenmek istendikçe unutturulmak istendikçe Atatürk çok daha fazla yeni kuşaklarda, genç kuşaklarda karşılık buluyor. Bugünün e, ithafı bir çifte. E, yine diyeceksiniz ki sen Fransız kültürü vesaire falan olabilir. Yves Montan, Simon Signore bunlar benim gerçekten hakikaten belli bir yaşta ortaokulda Fransızca öğrenmeye başladığımızda Yves Montand'ı duyduk. Ünü, e, okulda onun bir Konser filminin gösterildiğini hatırlıyorum. Çarkıcı aynı zamanda Yves Montan eşi Simon Signore de ikisi de oyuncu tabii ki. Ee, Simon Signore de e, çarkıcılığı olduğunu sanmıyorum ama oyunculuğu dışında yazarlığı var. Onun bir e, çok e, müthiş bir kitabı vardı. Adını tekrar bir kontrol edeyim. Ee, neydi? Onca bir dakika onu e, bulmaya çalışacağım. Edebi çalışmalı. Ha! Özdem'in eski tadı yok. Evet. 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 Özdem'in eski tadı yok. İkisi de aslında şey, şey Yahudi kökenli insanlar. Ee, İlmontan Aslan İtalya'da doğmuş bir Yahudi. Ee, ama sonra Fransa'ya yerleşmişler. Fransız kültürünün en sembol isimleri ve çiftleri olarak biliniyorlar. Onu öyle söyleyelim. Bir diğer e, çift de tabii ki Sartre. Ee, bir dakika orada da yanlış yapmayalım. Ee, Jean-Paul Sartre'la eşi artık yaşlılık böyle bir şey biliyorsunuz. Simon de Beauvoir evet iki Simon olunca isimleri karıştırıyorum bir dahaki sefere o ikisini e, anmayı düşünüyorum onlara itafta bulunmayı düşünüyorum e, şöyle bir şey önce Simon Signore kanserden hayatını kaybediyor ondan bir 5-6 yıl sonra da Yves Montan, hayatını kaybediyor ve yan yana gömülüyorlar. Hep birlikte anılıyorlar ama onun dışında özellikle Yves Montan'ın bir takım başka ilişkileri de olduğu söylenir. Mesela Marilyn Monroe'yla aşk yaşadığı da söylenir. Birlikte çevirdikleri film de var. Yves Montan'ın hep böyle gülen yüzüyle e, bilirim. Simon Signore'yi de hep düşünceli yüzüyle bilirim e, ama şu fotoğrafa baktığı zaman baktığı zaman insan birbirlerine ne kadar yakıştıklarını da görüyor Evet tekrardan bugün 10 Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve sevgiyle anıyorum sizlere bize verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum Türkiye maalesef zor günlerden geçiyor ve bu zor günlerde Türkiye'nin özgür medyaya, bağımsız medyaya ihtiyacı her zamankinden fazla sizlerin desteğiyle bu ihtiyacın giderilmesine ufak da olsa bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.